Bugün yine Dolmabahçe Sarayı'na gittim. Bugün hani çocuk benim oğlan ders öğretmenler geliyor. Evde sıkılmayayım diye Dolmabahçe Sarayı'nı gezdim bugün. Defaten gezdim ama bugün çok hoşuma gitmeyen bir durum gördüm. Zihniyet olarak Atatürk'ten nefret eden bir zihniyet var. Baştan aşağı bir teşkilatlanma olmuş Atatürk. Biz de onlardan nefret ediyoruz. Hiç kimse kusura bakmasın. Bugün Gazi Mustafa Kemal'in Dolmabahçe'de harem kısmında son nefesini verdiği odada bir önceki girişimde belki 3-4 sene olmuştur veya işte ne bileyim belki 7-8 sene olmuştur, tam da hatırlamıyorum. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün öldüğü yatak vardı. Yatağı kaldırmışlar. Orada iki tane videosunu çektim. Oradaki güvenliğin ısrarla bağırmalarına rağmen videosunu çektim. Fakat bunlardaki Atatürk karşıtlığının, Gazi Mustafa Kemal karşıtlığının ne boyutlara ulaştığını fark ediyorum. Gazi Mustafa Kemal ben atam olarak kabul ettim. Ne olursa olsun o benim atamdır. Onun karşısına söylenecek her söz bende vücut bulur. Bende vücut bulur ve sert karşılık bulur. Ülkeyi öyle bir hale getirdiniz ki, getiriyorsunuz, daha da devam ediyorsunuz bu anlayışta. Efendim, menzil cemaati 3 kişiye bölündü. 3 kardeş. Muhammed Sani en büyükleri. Muhammed Sani'nin işte üçünün de ismi Muhammed. İyi insanlar olduklarını görüyorum yani. Ama o iktidar hırsı onları birbirine düşürmüş durumda. İşte dün Stuttgart'taydı herhalde. Semerkant diye bir vakıfları var. Semerkant vakıflarında Muhammed El Sani'ye bağlı olan dervişler polis zoruyla dergahtan atılıyor. Polis zoruyla dergahtan atılıyor. Ya arkadaş, olur mu böyle? Yani bu kadar hizipçilik nedir ya? Bu kadar hizipçilik nedir? Efendim, üçünden sonra bir torun da bağımsızlığını ilan etti. Dervişlerin yolu farklı olabilir. O bizi ilgilendirmez. Fakat şu anda Türkiye'de hizipleşmeye yol açıyorsunuz. Her birine bağlı polisler var, askerler var. 2 gün sonra bunlar da karşı karşıya gelecek. O zaman Türkiye'de bir iç savaş çıkma ihtimali olduğunun farkında mısınız?
Yıllık izinlerinde cemaatlere bağlı olan polisler gidiyor veya askerler gidiyor. Bu da sıkıntılı bir durum. Orada işte 15 gün menzil için çalışıyorlar. Şimdi menzil köyü de çok yakında emin olun 3'e bölünecek. Veya 4'e bölünecek. Çünkü esas Muhammed Raşit'in kendine yer olarak büyüdüğü zaman efendim cemaatin başına geçmesi için uygun gördüğü kişinin torun olduğunu biliyorum. Fakat işte baba, amcalar bu torunun önünde ona engellemeye çalışıyorlar. O da kendine göre bağımsızlığını ilan etmiş bir iç savaşın, cemaat içerisindeki iç savaşın eşiğindeler. Müslümanın Müslümana verdiği zararı kimse vermez. Bunu unutmayın. Hazreti Ali'yi de öldüren Müslümandı. Hazreti Osman'ı öldüren Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah'tı. Bu İslam'da çok efendim çeşitlendirilebilir. Ama burada mürtet olma ihtimali çok yüksek. Aman dikkat edin. Ve birbirinize düşmeyin. Sözümüzü dinlerler mi onu da bilmiyorum. Evet. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün vefat ettiği Dolmabahçe'deki odadaki yatağı kaldırmışlar. Ya siz kimsiniz ya? Siz kimsiniz? Geldi Kızıl Şafakların sonu, sabah oluyor, bakın unutmayın. 1-2 sene sonra hiçbiriniz yoksunuz. Bugün Cumhurbaşkanı'nın vefatından sonra AK Parti darmaduman olur ve dağılır. Bunu herkes bilsin. ANAP gibi olur. ANAP'ta da bir şey var ya, Ahmet Özal. Kimi görse babamı öldürdü diyor. Kimi görse babamı öldürdü diyor. Kimi görse babamı CIA öldürdü diyor. Babamı efendim Mossad öldürdü diyor. Babamı efendim KGB öldürdü diyor. Babamı MI6 öldürdü diyor. Efendim babamı kimi görse ya yolda kimi adam kafayı yemiş. Böyle bir efendim Turgut Özal'ın iktidar döneminin iyi olması ondan sonra çocuklarının bu işi yapabileceği anlamına mı geliyor? Hayır. Kurumsallaşamayan bir partinin de batması haktır. Kurumsallaşamadı AK Parti. CHP kurumsallaştı ne oldu diye soruyorsunuz. CHP kurumsallaştı, hiçbir bok olmadı. Efendim Bakırköy Belediye Başkanlığı adayını koymuşlar. Efendim Ekrem İmamoğlu'nun annesinin doktoru ve sadece imza başkan olacakmış. Ekrem İmamoğlu'na bağlı başkan yardımcıları tarafından belediye yönetilecekmiş. CHP'de gitgide tek adam rejimine doğru gidiyor. Ama ben emin olun Ekrem İmamoğlu'nun da siyasi hayatı çok sürmeyecek. Çünkü bu ülke artık demokrasiye inanan insanlar tarafından yönetilmeli. Halk çok sesli olarak yönetime katılmalı. Ben mahkemelerde dahil benim elimde olsa mahkemeler dahi halkı görevlendiririm. Jüriler oluştururum. Özellikle kadın cinayetlerinde, tecavüz vakalarında jürilerin, kadınlardan oluşan jürilerin doğru karar vereceğini düşünüyorum ben. İçgüdüsel olarak kadın da iftira atıyor olabilir. Efendim veya gerçekten bir şeye uğramış olabilir. Zaten ülkede şey var, çok büyük komedi var. Yani bir kıza desen ki işte seni seviyorum desen bu cinsel taciz olur. Böyle bir şey olur mu ya? Gençlerin flörtleşmelerine izin vermemek adına yaptığınızı biliyorum. Size göre 12 yaşa geldim hop birine evlensin. Ama gençler flörtleşecek. Flörtleşecek. Flörtleşme dediğimiz yatma kalkma değil. Birbirlerini tanıyacaklar. Efendim ortamlarda bulunacaklar. İşte okulda bilmem nerede, kafede birbirlerini tanıyacaklar. Ki Türkiye gerçekten gizli saklı kalmış, gizli saklı kalmış baskı altındaki hayatlar yüzünden bugün acayip televizyon programlarında görüyoruz. Türkiye'nin Genel Evi var bir tane televizyon, büyük bir televizyon kanalı. Ben ona Türkiye'nin Genel Evi diyorum. Orada görüyorsun. O onunla yatıyor, bu bununla yatıyor, o onunla yatıyor, bilmem kimle, amcasının oğluyla yatıyor, eniştesiyle yatıyor, eşinin kardeşiyle yatıyor. Çocuk ondan mı bundan mı belli değil. Bunlar sizin istediğiniz düzenin sonuçları. Böyle olmayacak. Türkiye demokrasi olacak. Türkiye herkes kendi hayatını özgürce yaşayacak. Gerekirse ailesine karşı çıkabilecek. Ailesinin onun için nasıl bir hayat uygun gördüğü önemli değil. Onun nasıl bir hayat istediği önemli. Evet, Türk insanı ve Türk kızları bu konuda yeterince akıllılar. Kendinize iyi bakın. <clears throat>